2 0 7 7 4. 3 numaralı bilet, evet. 0 0 8 6 40.000 5 1 7 30.517 1480 numaralı bilet. Çekiyoruz. 0 7 2 9 6 0 7204 0 8224 numaralı bilet. Efendim bu tur etki 146 numaralı bilet. Koyacağız. Siz mi? Özür dilerim, siz telefona devam edebilirsiniz. Arabası da çıkmış, değil mi? Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Arabanızı kullanıyor musunuz şu anda?
Eşim daha büyüğünü almak istedi. O yüzden kullanmadık, sattık yani.
Yani Metropol'den aldınız, size bir büyüğünü almak için metropol bir fırsat tanıdı.
İşte bunu almaya geldik. Bunu almaya geldik.
Ben gidiyorum hanımefendi. Evet, hanımefendinin düşüncesini almaya çalıştık. Düşüncesi aynen şu. Geçen sene aldığı arabayı bir büyüğünü almak için elden çıkartmışlar ve bir büyüğünü almışlar. Ama sen Türkiye'nin çok önemli ithalatçılarından biri haline geldin. Başarılarının devamını diliyoruz. Allah daha büyük kazançlar temin etsin ki çok daha fazla istihdam sağla. Bana düşüncelerini, niye Sinop'a geldin, ne yaptın, bir de vergini Sinop defterdarlığına yaptın. Bunlarla ilgili düşünceni almak istiyorum.
Teşekkür ederim ilk önce. Fazla konuşmayı beceremem. Fakat bu kampanyayı göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Yaklaşık metropol 50'yi geçkin personel çalışmaktadır. Vergisini Sinop da vermektedir. Halkımıza göstermiş olduğu yoğun ilgiden dolayı böyle bir kampanyayı geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Çıkana da hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Vallahi Dacia Duster bile bu kadar alkışla verilmez. 77 muhteşem.
Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en Güzel yerindesin. Her an seni yanımda, ruhumda duyuyorum ben. Çılgınca seviyorum. Teşekkürler. Hiç durmadan devam ediyoruz efendim. Dile, söyle benimle dile, bülbülüm gel de dile, söyle benimle dile, sesin duyulur güle, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Çile bülbül söyler miyiz? Çile bülbülüm çile.
Sen tut, patronun gelsin yanına. Buyur. Çekme, çekme. Şöyle yanına alalım. Evet. Şöyle alabilirsek. Gel böyle, gel böyle. Sen de şöyle alalım. Halkımız görsün, daha yakından tanısın. Binler hanesini hemen yanına alıyoruz. Utku'nun elinden mikrofonunu alıyoruz. Yanına alıyoruz seni de. Şöyle. Evet noterim, usulü kaideyi bozmuyoruz herhalde, değil mi? Tamam. Evet sevgili Hüseyin Haçat'tan rica ediyoruz. Buyur. Evet. 3. 3. Binler hanesinden sevgili Utku'dan rica ediyoruz. 1. Evet. Diğerlerini çekiyoruz. Yüzler hanesini çekiyoruz. Numaralarımız çekildikçe elimizde kalsın. Evet Utku. Ve son numaramız Dacia Duster sahibini buluyor. 4. Ne olduk? 31.674 numaralı bilet sahibi. 31.674. Aramızda mı? Bir numara çekiyoruz. Hüseyin Bey çekiyor. 3. 3'ü atmıyoruz. 3'ü alıyoruz. Evet. 5175 numara az önce çektiğimiz numaranın yedeği efendim. Çıkan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Telefonla ulaşabildik mi?
Yo, onlar biliyorlar. Güzel bir gün yaşadı. Tüm hediye sahiplerine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Araç sahibine kazasız belasız trafik kurallarına %100 uyan ve kesinlikle alkolsüz olarak direksiyona oturdukları bir seyahat diliyoruz.